Arkadaşlar, şimdi bu videoda Amazon mağazasını A'dan Z'ye hangi tool'ları kullanıyoruz, hangi işlemleri nerelerden yapıyoruz, aslında bunlardan bahsedeceğiz. Birazcık diğer videolara göre bir tık daha uzun bir video olacak. Çünkü baştan sona kullandığım tüm tool'ları ayrıntılı olarak anlatmaya çalışacağım. Hemen başlayalım. Şimdi burası bizim ana panelimiz. Ana paneli açtıktan sonra arkadaşlar şurada 3 çizgiden bakın burada bir sürü Amazon alt bizim ana sayfa panele bağlı alt kategorileri var. Burada işte katalog, inventory, pricing, orders gibi. Şimdi biz en çok kullandığımız tool'ları burada üste sıraladık. Bunu nasıl yaptık? Hemen şuraya geliyoruz arkadaşlar. Örnek veriyorum, kataloğa geliyoruz. Bakın Add Products View Upload. Buraya tıkladığımda bakın Add Product View Upload en sona eklenmiş oldu. Buradan kaldırmak istediğimde de Edit'e basıyorum. Add Product View Upload çarpıdan kaldırıyorum ve Save diyorum. En çok kullandığım tool'ları yukarı ekliyorum. Şimdi ben en çok kullandığım tool'lar dediğim gibi Add Product, Catalog, Add Products. Add Products'ta ne yapıyorduk? Diğer videolarda zaten aslında aşinayız. Buradan bir ASIN ekleyebiliyoruz ya da marka ekleyip markanın onayı var mı yok mu kontrol ediyoruz. Markadan marka onayı talep ediyoruz. Şimdi Add Product'tan bunu yapıyorduk. Hemen bir tane örnek yapalım. Hızlıca hemen bir Amazon.com mağazası açalım. Buradan yine sofa slip covers, hep anahtar, aynı anahtar kelime üzerinden gittik ama değiştirelim mi? Değiştirelim hadi ya bu sefer. Mesela duvet cover set yazalım arkadaşlar bu sefer. Hemen şuradan mağazamıza bir tane ürünü eklemeye çalışalım. Hemen mesela şunu ASIN'i alalım. Ekleyelim. Bakalım marka izin veriyor mu? Buna bakalım aynı zamanda hızlıca. Evet. Buradan hem ben şöyle yapayım hemen. Hemen buradan şimdi markanın onayını aldık. Hemen bu ürünü listelemek istediğimizi varsayalım. Gelelim buraya. Hemen güncelleyelim. Bakın Apply to Sell'de artık Sell this product oldu. Buradan New seçiyorum. Sell this product diyorum. Bu ürünü satmak istiyorum artık ben. Mağazama eklemek istiyorum. Normalde zaten yazılımlar bunu yapıyor ama ben manuel ürün eklerken nasıl yaptığımızı göstermek istedim. Bakın şurada ilk seçenek I will ship this item myself. Yani bu ürünü ben kendim göndermek istiyorum. Amazon göndermesin. Ben kendim göndereceğim diyorum. Bakın buraya quantity örnek veriyorum 20 yazalım. Price'ı Japon yeni olarak işte 10.000 Japon yeni olsun. Buraya da her zaman new seçiyorum arkadaşlar. Bu normalde Japonca olduğu için burada anlamayabilirsiniz ama genelde Kanada pazar, diğer Kanada ve diğer pazar yerinde aslında birçok pazar yerinde burası İngilizce olduğu için daha rahat anlıyorsunuz. Buralara girdikten sonra ben Kanada, bakın burada Kanada'da aktif. Ben sadece Japonya'da satmak istiyorum diyor. Save and finish diyorum ve 15 dakika içerisindeki sürmüyor. 5 dakika maksimum içerisinde bu ürün mağazamıza giriyor. Envanterimize giriyor. Add Product'tan bu şekilde ürün listeleyebiliyoruz.
Bir diğeri neydi? Markayı onaylatabiliyorduk ki markayı onaylattık. Şimdi ilk şeyimiz, tool'umuz buydu. Manage All Inventory. Bakın arkadaşlar, Manage All Inventory'ye giriyoruz. Burada envanterimizde ne kadar ürün varsa bunların hepsini buradan görebiliyoruz. Sonra şuradan aktife basarsam aktif ürünlerimi, inaktife basarsam inaktif ürünlerimi, işte incomplete'de mağaza yeni attıysam incomplete, tamamlanmayan ürünler varsa onları görebiliyorum. Şurada bakın, bazı mağazalarda hem FBA hem FBM satış yapabiliyoruz. Yaptığımız zamanlar oldu. Şu an yapmıyoruz ama bazı satıcılar bunu yapıyor. Onlar da envanterlerini FBA olanları Amazon'a basıp buradan takip ediyorlar. FBM'leri de Merchant'tan takip ediyorlar. Tamam mı arkadaşlar? Şu an incomplete'e basılı olduğu için böyle çıkmadı. O şuradan All'a basarsam Merchant'ta bizim zaten bütün şeyimiz all şey Merchant olduğu için, FBM olduğu için Merchant'ta görüyoruz. Şimdi bunun yanı sıra ne yapıyoruz? Bakın şurada Search Suppressed Inactive Listings en çok kullandığımız bölümlerden bir tanesi. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Burada genelde bazen ürün tarattıktan sonra bakın out of stock var. İşte burada farklı uyarılarda ürünler çıkabiliyor. Bunları da buradan basıp buradan tıklayıp buradan delete deyip silebiliyoruz arkadaşlar. Manage All Inventory'nin içinden de bunları yapabiliyoruz. Bir diğer kısım Manage Orders. Buradan orders'larımızı görebiliyoruz. Bakın şu an unshipped, gönderilmeyen 9 tane sipariş varmış. Onaylanmayan daha doğrusu. 2 tane pending'de bekleyen, ödemesi yapılmış ama Amazon'un doğrulama beklediği, yani müşteri ödemesini yapmış ama Amazon doğrulayamamış. Onlar bekliyor. İşte iptal olanlar varsa burada görebiliyoruz. Shipped ettiklerimiz bakın burada görünüyor. Daha önce gönderdiğimiz, şu an son 7 günde 36 sipariş göndermişiz bu mağazada. Son 7 günde bakın. Buradan işte son 14 gün, 30 gün, 90 gün seçebiliyoruz. Şuradan işte order'a göre, şey date'e göre sırala, işte result, toplam 100 tane result göster gibi gibi buradan şeyleri görebiliyoruz arkadaşlar. Siparişlerimizi görebiliyoruz. Buradan Manage Return'den iade isteği varsa mesela bakın burada iki tane iade isteği, iki tane, evet, iki tane de iade isteği varmış daha önce. Bakalım bunlara. Evet, burada mesela arkadaşlar şey yüklemişler. İade etiketi yüklemişler. Şurada tracking bilgilerini görebiliyorsunuz. Bakalım bunda var mı? İade isteği olduğunda, evet, bunda da var. İade isteği olduğunda bu Manage Return'den iade isteklerini görebiliyoruz. Buradan iadeleri Authorization'dan, Edit Authorization'dan bu iade etiketlerini yükleyebiliyoruz. Bunları diğer videolarda görüyorsunuz. İade etiketi alma, Manage Return'den yükleme vesaire. İşte refund yapacağımız zaman müşteri ürünü depoya gönderdi. Depo, biz ürünümüzü aldık. Issue refund'dan refund yapabiliyoruz. Ya da diyelim ki aylar geçti. Müşteriye ürünü göndermedi. Complete'ten de bu iadeyi kapatabiliyoruz. Ya da Contact Buyer'dan da alıcıyla iletişime geçebiliyoruz arkadaşlar. Burada Manage Return'den de bunları takip ediyor. Payment bölümünden işte adı üstünde payment, ödemelerimizi takip edebiliyoruz. İşte toplam mağazamızda işte 872 bin Japon yeni varmış. 84 bin Japon yenini Bakın 3. ayın 23'ünde salacakmış. Şu an aktif olarak 71 bin Japon yeni salmış. Ben buradan request butonuna basarak 71 bin Japon yenini de buradan şey yapabiliyorum. Alabiliyorum, çekebiliyorum şu an aktif olarak. İşte o Transaction View'dan burada iç alt kategorileri var aslında. Buradan detayları, order payment detaylarını görebiliyoruz. İşte 14.000 Japon yeni ürün satmışız. 432'si promosyona kesilmiş. 2300'ünü Amazon fee'ye vermişiz. 1399 other ve total olarak 13.066 bizim hesabımıza geçmiş gibi detayları görebiliyoruz. Buradan Disbursements bölümünden işte daha önceki ödemelerimizi görebiliyoruz gibi payment ile ilgili tüm detayları da payment bölümünden görebiliyoruz. Bir sonraki kısım Business Report. Aslında bizim zaman zaman en çok kullandığımız yerlerden bir tanesi. Business Report neden kullanıyoruz? Biz hangi ürünleri satmışız? Ne kadar görüntülenme almışız? Gibi aslında mağazamız, envanterimizde bulunan ürünleri yorumlarken ve envanterimize yeni ürünler yükleyeceğimiz zaman bu yorumlara dayalı ürünler yüklememizi sağlayan aslında kısım. Burası önemli. Burada tabii nasıl değerlendiriyoruz? Bakın şurada Detail Page Sales and Traffic bölümü. Burada ne var? Bakın burada grafikler var. Görüntülenme sayılarımız var burada bu mağazaya ait. Şuradan date'i hemen yukarı çekelim. Bakın burada işte sipariş sayıları, işte ciroları, günlük ciroları, işte görüntülenme sayıları, buy box oranı vesaire. Burada tüm bilgileri burada Amazon veriyor. Biz burada nereyi değerlendiriyoruz? Bakın arkadaşlar, en altın bir üstünde Details Page Sales and Traffic by Parent Item, yani item, yani ürün ASIN bazlı bize trafiği gösteriyor. Buradan ben şu oka basarsam benim en çok görüntülenme aldığım ürün, mesela yanlış bastım, hemen buradan ASIN'e basarım. Mesela neymiş, örnek vereyim. Bakın şöyle bir blender. Meyve blenderı. Son zamanlarda çok zaten şey moda. Mesela en çok görüntülenme aldığım ürün buymuş. Ben ne yaparım? Bunun anahtar kelimesini bulurum. ASIN'ini giderim mesela hemen buraya, Japonya değil de Japoncadan anlayamayabilirim. Bunu mesela ürünü com'da açarım. Com'da açtıktan sonra mesela bakın Portable Blender. Alın size anahtar kelimesi. Anahtar kelimesini alırım. Yeni ürün taraması yapabilirim. Business Report'tan da buradan bunları görebiliyoruz arkadaşlar. Bir diğer başlığımız Account Health. Account Health zaten çok uzun bir video çekmiştik Account Health ile ilgili. Buradan tüm metrikleri görebiliyoruz. Günlük kontrol etmemiz gereken bir yer olduğunu defalarca dile getirdik. Buradan herhangi bir burada ihlal varsa bunlara anında aksiyon almamız gerekiyor. Burada sanırım bu ihlallere aksiyon alınmış mı? Bakalım hemen. Alınmış, incelemede olabilir ya da kaldırılamamış olabilir. Bakalım, submit new information diyelim. Evet, şu an bu müşteri hizmetleriyle görüşme halinde, sanırım müşteri hizmetleri cevap vermiş, kalkmamış. Zaten no impact yazanlar burada çok önemli değildi. High yazanlar, yüksek yazanlar çok önemliydi arkadaşlar. Account Health'te her gün girip bakıyoruz arkadaşlar. Performance Notification'da da Account Health'e gelen uyarıların bildirimleri yer alıyor. Mesela burada arkadaşlar burayı hiçbirini okundu yapmamış bu mağazada. Buradan da bunları okundu yapmamız önemli. Bu bildirimleri buradan Okuduğumuzu Amazon bizi zaman zaman takip ediyor. Bu da şunu da söyleyebilirim. Çok net bir bilgi. Bu Amazon tarafından bazen arandığınızda şunu duyabilirsiniz. Performance Notification'daki bildirimleri hiçbirini okumuyorsunuz. İlgilenmiyorsunuz. Bunu duyabilirsiniz. O yüzden burası da önemli. Bunun dışında ne var? Feedback Manager. Bakalım bu mağazamızda feedback var mı? Mağazamızda henüz feedback yokmuş. Sıfır feedback. Zaten yeni mağazalarımızdan bir tanesi bu. Burada da işte aldığımız feedbackleri görüntüleyebiliyoruz. Onun dışında burada A to Z Guarantee Claims, bir müşteriden herhangi bir A to Z şikayeti aldıysak bunu da burada görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Buradan aksiyon alır. Under review, inceleme altında var mı ya da tümü. Bakalım bu mağazada hiç yemiş mi A to Z? Evet, mesela bir tane ne zaman? Kasım 5. Kasım 5'teymiş. Bu mağaza yeni açıldığı zamanlar yemiş. Ürün göndermişiz. Müşteri paket gelmedi demiş mesela. Böyle bir A to Z yemişiz. Buradan da aksiyon alabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bakalım şurada atladığım bir şey var mı? Inventory'de anlattık. Orders'ı anlattık. En çok kullandığımız yerlerden bir tanesiydi. Advertising bölümü var. Bu promosyon falan uyguluyoruz. Bunu genelde FBA yapanlar uyguluyor ama onun dışında Growth bölümü, Reports dediğimiz zaten. Reports bölümünde bir tek Inventory Reports'tan bazen hemen gireyim, onu da göstereyim kısaca. Mesela mağazamızdan işte inaktif raporu çekmek istiyoruz. Inactive listing report ya da aktif listing report çekmek istiyoruz. Buraya bastığımda bana burada rapor hazırlanıyor. 10 dakika içerisinde bakın şuraya düşüyor. Şuradan da download deyip raporu indirebiliyorum. Bakayım, güncelleyeyim buraya. Bakın şuraya yine aktif, şuraya not complete diyor henüz şu an. Çünkü şu an programda da işleniyor diyor. Download bittiğinde 10 dakika sonra falan download butonu çıkıyor buradan. Download olarak indirebiliyoruz arkadaşlar. Report'tan Inventory Report bölümünden de onu indirebiliyoruz. Onun dışında Payments anlattım. Performance Account Feedback anlattık. Burada bakıyorum bir şey var mı? Yok. Bir de Learn kısmında da Seller University. Burası da aslında önemli. Seller University, Satıcı Üniversitesi bölümü. Burada aslında Amazon içindeki birçok bilgiyi buradan edinebiliyoruz. Ama bu İngilizce olduğu için ve altyazı olmadığı için burada bazı şeyleri anlamayabiliyorsunuz. Ama birçok şeyi de buradan izleyip aslında fikir edinebilirsiniz. İngilizceniz birazcık varsa. Seller Üniversitesi Amazon'un aslında sizi satışa hazırladığı ve politikalarını gösterdiği birçok şeyi size burada aktardığı kısım aslında Seller University. Buradan da faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Genel ana panelimiz bu şekilde. Bunun dışında bakın şurada bakın ayarlar kısmında Account Info, işte burada Account Info'da neler var?
Hemen onu göstereyim. Burada biz hazır hatırlarsanız işte Payment Information'da ne ayarlıyorduk? İşte deposit method ayarlıyorduk. Charge method ayarlıyorduk. Deposit method parayı çektiğimiz, charge method Amazon'un bizden ilk kirayı aldığı, sonrasında içinde bakiye varsa bakiyeden alıyor. Onları ayarladığımız Business Information'da bizim işte business adresimiz, phone number'ımız gibi merchant token'ımız. Bu bilgiler yer alıyor burada. Onun dışında help kısmını ayrıca anlatacağım. Anlattığım bir video var ama yine buradan bahsedeyim. Buradan get help dediğimizde hemen şöyle bir açılsın sayfa. Amazon'a case açtığımız yer. Örnek veriyorum, bir konuyla ilgili çözüm bulamadık. Hiçbir yerde bulamadık çözümü. Hemen buradan geliyorum arkadaşlar. İşte ne diyebilirim? İşte hatam listelenmiyor diyeyim. Sonra account health AHR ile ilgili bir soru sorayım mesela. AHR yazayım. Ya da çıkmadı. Account health rating diyelim. Continue diyelim. Şurayı tekrar seçeyim. Change issue diyelim. Başlığı değiştir. Şuraya diyelim. Bakın burada account performance çıkıyor. Buradan da işte burayı seçip contact SSH diyor. Buradan da contact group. Buradan Amazon'a case açabiliyoruz. Canlı chatle konuşabiliyoruz. Bakın burada chat var. Chat'ten konuşabiliyoruz. Ya da ben e-mail'den direkt e-mail atayım, bana e-mail gelsin diyorsanız da buradan Amazon'a case açabiliyoruz arkadaşlar. Genel itibariyle ana hatlarıyla mağaza paneli bu şekilde arkadaşlar.